Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyadan derleyip toparladığım haberleri burada sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Libya, Libya'da yaşanan olaylar, Libya'nın Hafter tarafında ne oluyor? Gemi, savaş gemisi. Bir diğer taraftan Ege, Akdeniz, Doğu Akdeniz'de yaşanan hızlı süreç, hızlı adımlar. O bir taraftan Arnavutluk. Arnavutluk Başbakanı nerede? Ve o bir taraftan Ruslar, Rusların Filistin'de atmaya çalıştığı adımlar. Ayrıca bugünün belki de en bomba haberlerinden biri. Türkiye yine durdu durdu Navtex'i yayınladı. Bu yayınlanan Navtex'ler ilklere giren Navtex'ler. Sakız Adası yeni Navtex. Bu ve daha fazla konular için buyurun videoya dostlar. Netanyahu sevinçten göbek atıyor adeta. Netanyahu Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve İsrail'in yakınlaşmasından İsrail'e milyarlarca dolar para pompalanacak dedi. Milyarlarca dolar, şak şak şak, kazlar yolunmaya hazır. Bu kazlar Siyonisti çok seven kazlar. Bir diğer taraftan İran. İran yaptığı açıklamada İsrail'in bu barış antlaşmaları ile Nil Nehri ve Fırat Nehri arasındaki bölgeyi ele geçirmeye çalıştığını iddia etti. Esasen İran arada böyle doğru şeyler konuşuyor. Evet, İran sonuna kadar haklı. Rusya'dan Filistin-İsrail arasındaki görüşmeleri başlatma yönünde ilginç adımlar gelmeye devam ediyor. Rusya, Filistin'de El Fetih ve Hamas örgütlerini birleştirmeye çalışıyor. Biliyorsunuz El Fetih Batı Şeria bölgesinde, Hamas ise Gazze bölgesinde faaliyette. Orada her biri kendi içinde hükümet kurdu ve Filistin bildiğiniz üzere iki ayrı parça. İsrail de bu parçalanmayı çok güzel şekilde yönetiyor. İsrail bunu çok güzel şekilde yönetiyor ama Rusya da El Fetih ve Hamas'ı niçin birleştirmeye çalışıyor? Rusya, İsrail'de artan Amerikan gücünü bir nevi Filistin tarafından kendisine yer açmaya çalışıyor. Rusya'da Filistin-İsrail barış görüşmelerinde yer alma noktasında ve İsrail'de Kudüs'te ben de varım demek için bu olaya balıklama atlıyor. İşin ilginç yanı El Fetih ve Hamas tarafı da Rusya'ya sıcak bakıyor. Özellikle Filistin yönetimi barış sürecinin Amerika tarafından değil de Rusya tarafından denetlenmesini istiyor. Bu önemli bir ayrıntı. Yakında Orta Doğu dörtlüsü Filistin-İsrail barış görüşmelerinin tekrardan başlatılacağını duyurabilir. Peki bu Orta Doğu dörtlüsü nedir? Her gün yeni bir şeyler öğreniyoruz. Orta Doğu dörtlüsü İsrail-Filistin arasındaki barış görüşmelerini sürdüren Amerika, Rusya, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'nden oluşan dörtlüye verilen isim.
Ah ah, nerede Müslümanlar? Orta Doğu dörtlüsüne bak, hepsi küffar. Son dönemde İngiltere özellikle Türkiye'ye Afrika, Akdeniz, Doğu Akdeniz'de destekler veriyor. Bu önemli, bu ilginç bir detay, ilginç bir ayrıntı. Çünkü İngiltere Avrupa Birliği'nden ne yapmıştı? Brexit yapmıştı, ayrılmıştı. İngiltere kendi içinde bütünselliği sağlama noktasında ve Türkiye ile ilişkileri daha da geliştirme noktasında bu adımları atıyor ve Türkiye ile beraber motor üretme, Türkiye'ye savaş uçağı motoru verme, Türkiye'ye tank motoru verme bakımından da adımlar atıyor İngiltere. İngiltere, Türkiye savunma sanayi açısından da yeni gelişmeler çok yakın zamanda kamuoyuna duyurulacaktır. Ve geçelim Amerikan CNN gazetesine. CNN'in attığı haber manşeti Yunanları çıldırttı. Ne oluyor? CNN diyor ki Yunanistan Cumhurbaşkanı Meis Adası'na, bizim Kızılhisar Adası'na yaptığı ziyaretle Türkleri tahrik etti, provokasyon yapıyor dedi. Oo. Bakın bu çok ince ve önemli bir ayrıntı. CNN, Amerikan CNN Yunan Cumhurbaşkanı'na vuruyor, Yunanistan'a vuruyor. Yunan Cumhurbaşkanı Meis'e giderekten Türkleri tahrik etti diyor, provokasyon yapıyor diyor. Önemli. Uluslararası dış basın Türkiye'yi savunur tarzda açıklamalarda bulunuyor. İlginç. Bakalım bu işin altından ne çıkacak? Yunanlar da diyor ki bizim olan adalara Cumhurbaşkanımızın gitmesi için birilerinden izin alması mı gerekiyor? Evet, izin alacak. Yakında oralara Türk vizesiyle girecek İnşallah. Mısır basından haberlere geçiyorum sevgili dostlar. Mısır basını birkaç gündür Türkiye haberleriyle çalkalanmakta. Türkiye tarafında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın baş danışmanı Yasin Aktay'ın yaptığı açıklamada Mısır ile Türkiye arasındaki görüşmeler devam ediyor ve ileriki vadede bir uzlaşıya varılacaktır benzeri çıkışı Mısır basınında büyük yer buldu. Şimdi bu görüşmeler, el altından görüşmelerin devam ettiğini ben sizlere defaatten söylemiştim. İlk defa resmi bir ağızdan açıklama geldi. Bu önemli. Ne diyoruz? Bilal Feyza'da yalan yok. Gerçekler, sadece gerçekler var. Tabii bu haber, Türkiye'deki bu açıklama Mısır basınında, Mısır kamuoyunda büyük yankı yaptı. Mısır Dışişleri Bakanı dün yaptığı açıklamada eğer ki Türkiye bu sözlerinin ciddi manada gerçek payının olmasını istiyorsa bu noktada adımlar atmalı dedi. Türkiye sadece sözle değil fiiliyat olarak da adımlar atmalı dedi Mısır Dışişleri Bakanı. Mısır Dışişleri Bakanı bunu diyor ama Türkiye'nin de bu yaptığı açıklamalar esasen Mısır'ın iç kamuoyuna yönelik açıklamalar. Çünkü Yasin Aktay'ın yaptığı açıklamada bizler Mısır ordusuyla karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Mısır ordusu güçlü bir ordudur ve Türkiye ile beraber dostluk kurmuş bir ordudur dedi. Burada esasen Sisi yönetimine değil de Mısır kamuoyuna ve Mısır ordusuna yönelik yapılan bir açıklama olduğu aşikar. Türkiye ile Mısır arasında bir yakınlaşma, bir temas var mı? Var.
Sisi, darbeci kedi pisi pisi Sisi'ye rağmen Türkiye Mısır ile diyaloğunu devam ettirecektir. Çünkü Mısır halkının çoğunluğu, büyük çoğunluğu Türkiye'yi seviyor, Türkleri seviyor. Başta darbeci bir hükümet olmasına rağmen Mısır halkı Türkiye ile beraber. Şimdi Sisi yönetimi Türkiye'nin bu çıkışına çok da memnun olmuş gibi durmuyor. Memnun olmaz çünkü Sisi yönetimi Türkiye Mısır ile arasındaki ilişkileri geliştirirse kendisinin pozisyonunun tehlikeye düşeceğini çok iyi biliyor. Zaten bunun için de Mısır Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada Türkiye'nin söylemlerinin eylemleriyle uyuşması gerektiğini belirtti. Eğer ki söylemleri eylemleriyle uyuşmuyorsa bu yapılan açıklamanın çok da bir önemi yok tarzında açıklama yaptı. Bugün ve yarın Ankara'da üst düzey toplantılar devam edecek Rusya ve Türkiye arasında. Ne görüşmeleri? Libya, Suriye konulu görüşmeler 15-16 Eylül tarihleri arasında Türkiye'de devam edecek Rusya'yla. Libya demişken devam edelim. Libya'da Tobruk hükümeti tarafında, Hafter tarafında bulunan hükümet istifa etti. Sebep biliyorsunuz orada yapılan gösteriler, yürüyüşler meyvesini verdi. Oradaki hükümet baskıya dayanamadı ve istifa etti. Yeni bir hükümet kurulmadı. Zaten o kurulan hükümet de Tobruk tarafında kurulan hükümet de uluslararası bir hükümet değil, yerel, içte bir hükümet, dışarıda tanınmıyor. Hafter tarafında bir savaş gemisi, Rus yapımı savaş gemisi boy gösterdi. Allah Allah, nereden çıktı şimdi bu? Rusya iddia o ki Hafter tarafına bir savaş gemisi götürdü. O gemi ne olduysa oldu, orada bozuluverdi. Bozuluverdi. Ve bozulunca da Rusya'dan mühendisler oradaki savaş gemisini tamire gitti. Tamir ettiler. Ondan sonra gemi orada kalmaya devam ediyor. İddia o ki Rusya savaş gemisini Hafter'e hibe etti. Sebep? Sebep belli. Türk savaş gemilerinin önüne bir engel çıkarılması. Rus gemisi orada Libya açıklarında görev yaparken sözde bozuluyor ve orada Rus mühendisler tarafından tamir ediliyor. Ondan sonra orada kalmaya devam ediyor. Rusya hem böyle hem böyle iki türlü oynamaya devam ediyor. Aynı Amerika gibi, aynı AB gibi. Tabii bu Rus savaş gemisinin üzerinde 80 kilometre menzilli gemi savar füzeleri de bulunmakta. Dikkate almakta fayda var. Elbette bizim savaş gemilerimiz onun hakkından gelecektir. Çünkü Hafter'in güçleri çok mu deneyimli? Evet, çok deneyimli. Hepsi çer çöp. Konular çok fazla, hızlı gidiyorum. Devam. Libya Köroğlu Türkleri lideri yaptığı açıklamada Türkiye herhangi bir ülkeyle savaşa girerse Köroğlu Türkleri gözü kapalı bu savaşa katılır dedi. Türkler nerede? Biz oradayız diyor Libya Köroğlu Türkleri. Biliyorsunuz Libya'da atalarımızın devamı olan, atalarımızın oradaki torunları olan Libyalılara, Libyalı Türklere Köroğlu diyorlar. Tabi Libya'da Fethi Başağa Mustafa Saraç arasında süren bir ne vardı? Kriz vardı. Bu kriz kimin aracılığıyla çözüldü? Türkiye aracılığıyla çözüldü. Fethi Başağa aynı gün Türkiye'ye gelerekten görüşmeler yapmıştı.
Üst düzey görüşmeler. Fethi Başağa ve Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Halid El Meşri Türkiye'ye gelmişti. Halid El Meşri Sayın Erdoğan'la görüşmüştü. Libya'da Mart ayında bir seçim yapılması bekleniliyor. Ya Hafter tarafıyla beraber bir seçim yapılacak ya da Trablus kendi içinde bir seçim yaparaktan Libya'da yeni bir hükümet kurulacak, yeni bir başkan gelecek. Bu yeni başkan ya her zaman dediğim gibi Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Halid El Meşri olacaktır ya da Fethi Başağa. Bakalım, takipteyiz. Ayrıca iddia o ki Libya Başkanı Mustafa Saraç istifa etmeye hazırlanıyor. İstifa edecek ama Libya'da bir ay sonra yapılacak olan, Cenevre'de yapılacak olan görüşmelere kimin katılacağı belli değil. Yoksa Cenevre'deki görüşmelere katılır Mustafa Saraç, ondan sonra mı istifa eder? Yoksa Cenevre'de bir ay sonra yapılacak olan görüşmelere Fethi Başağa, Halid El Meşri ikilisi mi katılır? Türkiye ya Halid El Meşri ya da Fethi Başağa veya Türkiye'nin istediği birinin orada tekrardan Libya'da Libya'nın başına başkan olarak seçilmesini istiyor. Kritik, önemli bir ayrıntı. Türkiye, MİT devam. Ve Yunanistan-Türkiye arasındaki NATO görüşmeleri dün itibariyle başladı sevgili dostlar. Hani Yunanların inkar ettiği NATO toplantısı resmen başladı. Dün başladı, bugün devam edecek. Brüksel'de sürdürülen görüşmeler bugün kaldığı yerden devam edecek. Fakat bir diğer taraftan Türkiye'nin Navtex'leri, bir diğer taraftan Yunan'ın attığı adımlar, bir diğer taraftan dünyadan gelen Yunanistan'a mesajlar devam ediyorum. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama Yunanistan ziyareti öncesi, Miçotakis'e yapacağı ziyaret öncesi nereye geldi? Türkiye'ye geldi. Türkiye'de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la ortak görüşmeler sürdüren ve bu görüşmeler 2 gündür 3 gündür sürüyor sevgili dostlar. Yunanlar diyor ki Arnavutluk Yunanistan'a ihanet ediyor. Yunanistan'a gelmeden Türkiye'ye giderekten Türkiye'de emirleri alacak, ondan sonra Yunanistan'a gelecek diyor Yunan basını. Yunan basını fıkır fıkır kaynıyor. Kaynama yavrum, kaynama. Sonra maazallah motoru bozarsın. Yunan Başbakan Miçotakis Yunanistan'da askerlik yaşını 18 indirmeye hazırlanıyor. Çünkü asker alacak asker yok, <laughs> adam yok, genç yok. Adaları sen yavaş yavaş boşaltmaya başla. Yunan yavrum, istiyorsan biz size biraz gönderelim. He? Bizdeki PUBG gençleri hazır ol da bekliyor. Akıllı ol Yunan. Ayrıca bugün Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Miço yaptığı açıklamayla adeta dalga geçiyor. Ne dedi Miço? Miço diyor ki Doğu Akdeniz ve Ege konularında MEB alanlarının sınırlandırılması noktasında Türkiye ile görüşmeye hazırız. Doğu Akdeniz ve Ege Denizi'ndeki MEB alanları. Sadece sorun bunlar mı?
Evet, Miçotakis'e göre sadece sorun Ege ve Doğu Akdeniz'deki MEB alanlarının sınırlandırılması, belirlenmesi. Miço, akıllı ol. Adalar sorunu var, adalar. Bozuk plak gibi aynı şeyi tekrarlayıp tekrarlayıp duruyorlar. Sanki de Türkiye'nin tek sorunu Doğu Akdeniz ve Ege'deki MEB alanı. Ulan ulan ulan. Yavrum, Sirtaki, biz adalarımızı alana kadar sizinle sorunumuz bitmeyecek. Nokta. Yakında da Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi'ni Girit'in burnunun dibinde görürsen, Rodos Meis'in tam ortasında görürsen hiç şaşırma. Göreceksin de, azıcık daha bekle. Kanuni, Fatih, Yavuz Girit'e de gelecek, Rodos Meis'e de gelecek, bizim MEB olan her tarafa gelecek, adalarımıza da gelecek. Ondan sonra ha baba ha sondaj yapmaya, deşmeye başlayacağız. Çünkü bakın sevgili dostlar, bu bir devlet politikası. Bizim elimizden alınan adalarımızı alana kadar durmak bize haram ve durmayacağız da inşallah. Durmayacağız. Yunan da bunu çok iyi biliyor ve Yunan basınında manşet. Türkiye 152 tane adamızı, Yunan adasını geri istiyor, geri talep ediyor. 152 tane ada grubunu Türkiye istiyor. İstemiyoruz. O yetmez. Her taraf alacağız. Hep üçünü birden alacağız. Girit'imizi de geri alacağız. Yunan diyor ki Türk Savunma Bakanı Hulusi Akar yaptığı açıklamada 152 tane ada grubunu Yunanistan'dan geri istiyor ve oralardan adalarımız diye bahsediyor. Yetmez ama. Evet. Yetmez ve Navtex'ler devam ediyor. Seri seri Navtex'leri Yunanistan'a bombalamaya devam ediyoruz. Sakız Adası için Lozan vurgulu Navtex'imizi yayınladık. Daha önceki Navtex'i biliyorsunuz, yine Lozan vurgulu Navtex'ti. Oraların askersizleştirilmesi gerektiği ve oralardan derhal askerlerin çıkarılması gerektiği Türkiye tarafından tekrardan Navtex ilan edilerek Yunanistan'a ve dünya kamuoyuna duyuruldu. Türkiye bu adımla, bu yaptığı adımlarla tek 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 tüm adalarda Navtex yayınlayacak. Yunan'ın sözde benim dediği ama esasen Türk'ün öz mü öz adaları olan bu adalar tekrardan geri alınana kadar bu Navtex'ler devam edecektir. Adalarımızı alacağız. Biz durmuyoruz. Türkiye durmuyor, durmayacağız. Çünkü yol almamız gereken çok mesafeler var ve alıyoruz da. Herkes bizi bekler. Mazlumlar, masumlar bizi bekler. Atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında tanklarımızla, jetlerimizle, İHA'larımızla, SİHA'larımızla, helikopterlerimizle, gemilerimizle Uçak gemilerimizle, her şeyimizle tekrardan ama tekrardan inşallah geleceğiz. Çünkü gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.